Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bir hafta aşkın bir süredir pek video çekemiyorum. Kusura bakmayın. Dün benim e, bu havalarla, aracın havalarıyla ilgili bir problemim vardı. İşte sanayiye gittim. Yani aracı istop edince havalar hemen boşalıyordu. Bu arkada fren merkezi mi diyorlar, o dörtlü şeyden bayağı hava kaçırıyordu. Onu bir defasında yapmıştım. Ee, birkaç gün sonra tekrar hava kaçırmaya başladı. E, havalar hemen boşalıyordu. Her durduğumda havalar boşalınca mecbur çalıştırıyorsun. Bir on on beş dakika bekliyordun, geç doluyordu havaları. Dün işte sanayiye gittim, ustanın yanına şey yaptık. Ee, bu hava kompresörü herhalde tüplere mi ne yağ basıyormuş. Onun değişmesi ya da revizyona girmesi gerekiyormuş. Ee, sağ olsun arkadaşlar kompresörü söktü. Ellerinde de bir tane, e, ben videoda yirmi beş e, otuz kompresörü diyorum ama otuz iki otuz kompresörü vardı. E, Eren Usta var, onun yanına gittik. Sağ olsun ilgilendi. E, bizim kompresörü söktüler. E, diğer kompres-, kompresörü revizyonunu, işte pistonunu, e, birkaç parçasını daha değiştirip otuz iki otuzun ara şey kompresörünü bizim kamyona taktılar. Ee, bunları zaten kısa kısa videolar halinde e, ekleyeceğim. Ondan sonra şeyden bir ufak su sızıntısı vardı. İkide bir e, şey yakıyordu. Bu lamba yakıyordu, ses yapıyordu falan. Onu da söktüler arkadaşlar. Onu da yaptılar. Bizim kayış, motor kayışı herhalde o da e, çürümeye yakındı. Yani kopmaya yakındı. Onu değiştirdik. E, yani birkaç tane işlem yaptık. E, dün işe gitmedim. Yani birkaç tane iş vardı. E, sanayiden dolayı hiçbir işe gidemedik. E, işte şu anda bakalım. E, dün işlemlerin hepsini hallettik. Çok şükür. E, otuz iki otuzun kompresör olduğu için havalar hemen doluyor. E, herhangi bir problem kalmadı. Araçla ilgili yani şu anda e, Allah bir manilik vermezse yani şu anda herhangi bir problemi yok. Sadece o önde ses çıkaran demir, onu da sordum. O da iki bin beş yüz lira falan e, tamir, yani değiştirilecek, sıfır takılacak. Onu da artık birkaç hafta sonra, yani biraz iş yaptıktan sonra onu da inşallah değiştireceğim.
Şu an işte kısa kısa videolar halinde e, sanayideki ortamı, işte sökülen kompresörün e, nedenli yapıldığını e, ufaktan çekip bu videoyla birleştireceğim. E, hakkınızı helal edin arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. E, başka videolarda, başka içeriklerde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Bugün yine sanayiye düştük. Benim bu arka fren merkezinden bayağı hava kaçırıyordu. Hava kaçırınca işte bir rampaya yanaştığım zaman az ileri almam gerekirken bekliyorum mesela. Bir en az on on beş dakika bekliyorum havalar dolana kadar, sonra hemen işte rampaya yanaşıyorum ya da az ileri alıyorum falan. Bugün geldim, şey dediler valla, bu kompresörden şey, bu hava tüplerine falan yağ veriyormuş. Geldik valla, kompresörü buradan söktüler. Şu anda bakıyorlar bakalım kompresörde, yani burada şey yok. Kompresör tamiri yok, ya sıfır takacağız ya da çıkma falan varsa, bir tane çıkma var, onunla uğraşıyorlar. Eğer olursa yirmi beş otuzun kompresörü var. Onu takacaklar. Bir de benim o termostatlardan falan hafif bu su sızıntısı vardı. İkide bir e, lambası yanıyor, ötüyordu. Onu da dedim açmışken onu da bir değiştirelim ya da tamiri varsa tamirini yapalım. Bekliyoruz bakalım. Hava kaçağı şurada bir merkez var. Görünebilecek mi acaba? Yok, net görünmüyor buradan. Sesi geliyordur büyük ihtimal. Sanayideyiz, bekliyoruz bakalım.
Gelişmeleri yavaştan paylaşacağım inşallah. Arkadaşlar bulunduğumuz konum Çerkezköy. Şu an Eren Otomotiv'deyiz. Bayram Usta üst kapak sökmüş, orada <laughs> işlem yapıyor. Bizim kompresör de şu anda burada. Bunu araçtan söktük. Eren Usta var sağ olsun, şu anda işlemleri yapıyor.
Altı köşe. Tamam şey getir. Ee, nedir ismi?
Benim şu kompresör şu herhalde.
Toz, toz dokma o ayrı yıldız dokmalar var ya, onlar olmuş.
Yani bayağı aşınmalar falan varmış. Yani takılacak kompresör de şu. Yanılmıyorsam. Bizim araç yirmi beş yirmi dört biliyorsunuz arkadaşlar. yirmi beş olsun kompresörü tavsiye ediliyor. Eren Usta öyle dedi daha doğrusu. Yani havaları falan daha iyi oluyormuş. Daha erken. Bayram Usta kolay gelsin.
Abi çok teşekkürler. Hoş geldin.
Eyvallah sağ olasın abi. Üst kapak mı yaptın abi sen?
Üst kapı köşesi değiştik. Şu anda sıfır belli.
Selam. Usta bu antifriz değil mi bu şeydeki?
Hangisi abi yok.
Bu şeydeki su.
Ha o antifriz.
Peki ölçebilecek miyiz onu
Peki ne?
Ölç.
acaba?
Ölçer.
Alet var içeride.
Ölçer.
Şeyin derecesini ölçüyor.
Şimdi bu da o daha sökmüşken o şeyde de kaçırıyor.
Ne?
Ee, bu temsah kapağında.
Termostat kapağı mıydı? He, Bayram Usta söyledi ya.
He, bakalım ona.
Onu da bir şey, tem, tem çakması vuralım, ondan sonra bir sefer de olsun.
Sıkıntı yok dayı, bakalım. İşimiz ne?
Hmm, direksiyon yağı da biraz.
He.
Direksiyon da ona bağlıdır ya.
Pompa arkaya bakıyor. Pompa şunlar.
Sen onu bana versen iki dakikada ben on yedi.
Evet.
Ben iki dakikada ben de silerim. Ya bir silsem. Kurban olsam. Bende bez yok yoksa ben silerim zaten.
on yedi falan.
on yedi liranın yedi.
O taktığın yirmi beş otuzundu değil mi?
Ha abi.
Evet.
Şimdi yirmi şimdi dörtten daha iyi hava doldurur.
Ha.
Aynen daha iyi bunun da.
Birkaç yerden daha duymuştum.
Doğru.
Daha büyük kompresör olduğu için. Arkadaşlar benim bu termostattan da şey kaçırıyordu. Gerçi net görünmüyor ama su kaçırıyordu.
Bakacağız ona.
Onu da usta birazdan sökecek. Ona çekomastik mi diyorlar, ne diyorlar onu <laughs> herhalde yapacaklar. Dostlar babam da burada, benim sandığın kilidi bozulmuştu. O da şu anda kilitle uğraşıyor. Şuradan su kaçırıyordu o termostattan.
Çerkezköy Eren Otomotiv'deyiz arkadaşlar.